Türkiye'de e-ticaret sektörünün gelişmesiyle tüm ofis malzemelerini online olarak temin etmek artık mümkün.
E-ticaretin gelişimi online platformlarda çeşitliliği arttırıyor. Online market olan Ofix nokta com'da on bine yakın ürün yelpazesiyle ofis ihtiyaçlarını tek elden sunuyor.
Böyle bir ofis tedariği, e, online ortamdan ofis malzemelerinin alınması gibi e, bir oluşum var mıdır merak ettik. E, bunun olmadığını e, ve olanların da başarısız olduğunu görünce e, böyle bir alanda yatırım yapmayı öngördük. Bu süre zarfında e, on milyon dolar gibi bir e, harcamamız, yatırımımız oldu. Yaklaşık on bin ürün, e, dört tane de marka bulunuyor e, bünyemiz altında. Ofix nokta com'da sattığımız ürünlerin büyük bir çoğunluğu e, genel olarak emtia diyebiliriz. Çünkü ofislerde genel ihtiyaçlar e, bizde mevcut. Fotokopi kağıdı, e, kartuş, toner, çay, kahve, gıda ve benzeri ürünler. E, aslında bunlar hiçbir zaman ofiste ihtiyacı kesilmeyen ürünler ve tedarikçileri de bu yüzden e, sürdürülebilir anlamda ürünleri bünyesinde bulunduruyorlar. E, Ofis tedariği burada birazcık farklılaşıyor. Herhangi bir e-ticaret sitesinden bir gömlek ya da kazak aldığınızda e, bunun için üç gün, dört gün, belki bir hafta bekleyebilirsiniz. Ama ofisinizde e, kartuş bittiğinde veya kağıt bittiğinde veya çay kahve bittiğinde bekleyemezsiniz. O gün ya da en geç ertesi gün elinizde olması gerekiyor. Bu yüzden e, Ofix Kargo'yu kurduk. İstanbul içerisinde bütün ürünlerimizi kendimiz teslim ediyoruz. Bir de en önemli avantajımız diğer e-ticaret sitelerinden farklı olarak biz e, sarf malzemeleri satıyoruz ofislerde kullanılan, iş yerlerinde kullanılan. E, Bu sarf malzemeleri periyodik olarak bitiyor ve bizden yine aynısını almaya çalışacaklar. İyi bir hizmet verdiğimiz sürece bu e, cycle devam edecek.
İnternet kullanımının yaygınlaşmasının sektöre katkı sağlayacağını belirten Gökhan Avcı, Türkiye'nin sahip olduğu büyüme potansiyelinin altını çizdi.
E-ticaret sektörü aslında günden güne büyüyor. E, Bu büyümenin de ivmeli olarak devam edeceğini öngörüyoruz. Bunu şu anki yapıya baktığımızda toplam e-ticaret, yani ticaret hacminin yüzde biri kadarlık kısmı aslında e-ticaret sahiplenmiş durumda. Aslında dünyaya baktığımızda, Avrupa'ya baktığımızda bu oran çok düşük. İlerleyen süreçte bunun artacağını öngörüyoruz. Özellikle kendi sektörümüzden konuşmak gerekirse online ofis tedariği anlamında Avrupa'daki ve özellikle Amerika'daki başarılı projeleri gördükçe ve oradaki paylarını izledikçe önümüzün çok açık olduğunu görebiliyoruz.